Evet arkadaşlar, binaya buradan giriyoruz. Burada elektrik odasıyla başlıyor. Burada asansör olacak. Buraya dekoratif bir şeyler yapabiliriz. Bir daire burada. Toplam üç tane iki artı bir var burada. İkinci daire burada. Üçüncü daire de burada. Hemen bir tanesine girelim. Şurada seksene elli bir vestiyerle başlıyor. Burada on metrekare bir oda. Burada banyo. doksana yüz otuz şuraya bir duş yeri yapacağız. Sağsak. Şu karşıda lavabo. Bu tarafta da klozet olacak. Burada mutfak olacak. Salonla birleşik. yirmi dört metrekare salon, açık mutfak. on üç buçuk metrekarede yatak odası olacak. Bittiğinde göreceğiz inşallah.